Tachi Jutsu sizin onurunuzun vücut bulmuş halidir. İradenizi gösterir. Bu sanatı kullanan kişinin zihni temiz ve sakin olmalı. Saldırıların yıldırım kadar hızlı, buz kadar soğuk olmalı. Kılıcına hakim ol. Galibiyetini tek harekette elde et. Bunlar annemin sözleriydi. Uzun zamandır başka bir ülkenin kılıç sanatını öğrenmek istiyordum. İmkanım olsa seninle de karşılaşmak isterim. Inazuma Kamisato Art Tachi Jutsu'nun ustası. Kamisato Ayaka harekete geçiyor. <laughs> Tanıştığımıza sevindim. Pardon. Kamisato sanatı. Soumetsu.
Elinize sağlık hanımım. Hareketleriniz hiç olmadığı kadar akıcı. Ama içine çok fazla güç koyuyorsunuz. Neden biraz daha kontrollü davranmıyorsunuz?
Çok mu güçlü? Hala geliştirmem gereken kısımlar var. Thoma, gezgin buraya varmadan benimle biraz daha antrenman yap.
Tabii ki hanımım.
Gezginin kılıç sanatının ne kadar etkili olduğunu merak ediyorum. <laughs> Sabırsızlanıyorum.